Lingo Türkiye'de üçüncü etaptayız. Çok keyifli bir ikinci etap yaşattınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. Yani Münevver Hanım ve Begüm'e hiçbir fırsat gelmedi ama kasalarımızı da güzel yükselttik. Şimdi bu etapta bu kasaları iyice yükseltelim. Arada sadece beş yüz liralık bir fark var. Ama bu bile bir avantaj sağlayabilir. Çok rahatlıkla kapatıp öne geçebileceğimiz bir etap. Şimdi dört adet beş, dört adet de altı harfli lingo kelime gelecek biliyorsunuz. Öncelikle ricam şudur. Bir aranızda değerlendirin. Kim beşi kim altıyı oynayacak. Sonra lütfen benimle de paylaşın.
Beş.
Hızlıca kararlar verildi. Arif bir de yan masaya baktı. Orada ne karar verildi acaba diye. <laughs> Güzel. Nedir peki kararımız?
Ben beşte yarışacağım.
Ben de altıda yarışacağım.
Altı harfli kelimelerde Arif'te olacak. Sizde durum nasıl?
Ben de beş harflerde yarışacağım.
Ben altıdayım.
Altı harflerde Yekta'da olacak. Vallahi güzel bir etap olacağını hissediyorum. Efendim o halde hemen Özge'yi ve Şirin'i masalarda tutalım. Arif'i ve Yekta'yı arkaya doğru uğurlayalım. Özge, ilk kelimeye seninle başlayacağız. Sonra biliyorsun Şirin'le devam edeceğiz. İkinize de bol şanslar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve efendim üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? M ile başlar.
Mekik. M E K I K.
Gelsin. Şirin.
Mesir. M E S I R.
Hadi deneyelim. Üç deneme hakkımız var Özge.
Metin. M E T I N.
Daha makul görünüyor olabilir mi? Ama değilmiş. Ah. Meyilmiş. Keşke aslında Özge bir kelime daha söyleyip
Türetemedim. Başka bir kelime de türetemedim o anda.
<laughs> o anda bir efendim gelmedi kelime.
<laughs>
Şimdi mesir tek başına sözlüğümüzde yok. Mesire hani tabii var sözlüğümüzde ama sağlık olsun.
Aa, evet. Bir an geldi aklıma.
Burada iki masamıza bir şey veremedik. Daha çok kelimemiz var. Hallederiz. Şirin, şimdi senin başlayacağın beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım o kelimenin ilk harfi neymiş? G ile başlar.
Görgü. G Ö R G Ü.
Gelsin. Özge.
Gazel. G A Z E L.
Deneyelim. Şirin.
Gezme. G E Z M E.
Gelsin. Özge.
Geniz. G E N I Z.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Geniz'le beraber bir sekiz yüz lira ekledik kasamıza. Efendim şu anda gördüğünüz gibi iyice kasalar eşitlendi. Aynı yerlerde geziniyoruz. Özge, senin başlayacağın beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? B ile başlar.
Basit. B A S I T.
Deneyelim. Şirin.
Bölük. B Ö L Ü K.
Gelsin. Özge.
Beyaz. B E Y A Z.
Şirin.
Bütün. B Ü T Ü N.
Hadi gelsin. Son hakkımız Özge.
Buluş. B U L U Ş. L var.
Deneyelim ama L vardı. Bir bordo gibi mi?
Bodur.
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 Ne kullanılmadı diye ben de sizinle beraber aradım. Aslında birçok sesli harfi kullandık ama o O ile U'yu kullanmak bir tek efendim burada aklımıza gelmedi.
Evet.
Gerçekten de hiçbir kelime tutturamamamızda <laughs>
Biraz zordu.
Evet.
biraz bir talihsizlik oldu. Şimdi bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ve Şirin seninle başlayacağız. Buyursunlar. H ile başlar.
Halka. H A L K A.
Gelsin. Özge.
Hacim. H A C I M.
Güzel deneme olabilir mi? Şirin.
Hazır. H A Z I R.
Yine güzel deneme ama maalesef Özge.
Haber. H A B E R.
Yine güzel deneme. Neden olmasın? Çok güzel kelimeler denedik. Burada biraz öncenin aksine efendim habere de ulaştık. Özge bir sekiz yüz lira daha ekledik kasaya. Şimdi sırada ortak puzzle kelimemiz var. Ben bu durumlarda sadece bir kere kasayı hatırlatıyorum. Stratejiler yarışmacılarımızın oluyor. Özge on üç bin üç yüz elli liradayız. Şirin on iki bin iki yüz elli liradayız diyorum. Ve üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Ne iyi ettiniz de geldiniz cümlesini sık kullanan kişi demişiz. K ile başlar.
Kon... Bende mi?
Evet sen de Özge.
Konuk sever.
Konuk sever midir? Neden olmasın? Özge hem hızlı davrandı hem bir bilemedi acaba bende mi diye.
Evet.
Ama gerçekten öyleydi. Vardı galiba Şirin.
Vardı evet ama yetişemedim.
Çok ufak bir farkla Özge butona daha hızlı geldi. Tebrik ediyorum. on beş bin yedi yüz elli liraya geldik. Bence iyi bir noktada bırakıyoruz şu anda Arif'e.
Evet.
Şirin, Yekta bu işi buradan yakalar. Çok bir fark yok bence.
Yakalar.
O halde şimdi sizleri uğurlarken arkadaşlar Arif'i ve Yekta'yı masalara davet ediyorum. Yekta üç bin beş yüz liralık bir fark oluştu. Ama tek bir puzzle bile dört bin lira. O yüzden son ana kadar şansımız sürecek. Arif vallahi iyi bir avantaj. Buradan bu kasayla çok da güzel bir kasayla finale ulaşma şansımız olabilir.
İnşallah.
İkinize de bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve şimdi Yekta'nın ilk cevaplayacağı altı harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum. Buyursunlar. P ile başlar.
Pastel, P A S T E L.
Gelsin. Oo. Arif.
Pırasa. P I R A S A.
Pırasa deneyelim. Yekta.
Postal, P O S T A L.
Deneyelim. Arif. Yekta.
Pekala, P E K A L A.
Bana da öyle geliyor. Pekala olabilir mi? Neden olmasın? Aslında ben pırasadan sonra yakaladım. Çünkü orada iki, ikinci bir A'yı insan hayal etmiyordu ama oradan sonra bir iki deneme daha yaptık.
Evet.
Pekala dört yüz dört yüz lira Yekta kasaya attık. Arif, daha çok kelimemiz var. Devam edeceğiz. Şimdi senin başlayacağın altı harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? D ile başlar.
Devran. D E V R A N.
Gelsin. Yekta.
Dakika, D A K I K A.
Dakika gelsin. Arif.
Dumbbell. D A M B I L.
D A M B I L. Yekta.
Arif son hakkımız.
Dalgıç. D A L G I Ç.
Bana da öyle geliyor. Dalgıç olabilir mi? Neden olmasın? İki masamızda kendilerine attıkları pasları değerlendiriyorlar. Bir dört yüz lira da Arif eklemiş oldu. E tabii sonlara geliyoruz. Heyecan da yükseliyor. Şimdi Yekta, bu etabın üçüncü altı harfi lingo kelimesi geliyor ve seninle başlayacağız. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kelime K E L I M E.
Gelsin. Arif.
Kestel. K E S T E L.
Kestel. Gelsin. Yekta.
Kardeş K A R D E Ş.
Deneyelim. Yekta son hakkımız.
Kimlik K I M L I K.
Kimlik gelsin. Ah, klinik olacakmış.
Klinik.
Klima geldi ama.
Evet, benim de.
Kimlikten önce bende yoktu. Kimliği görünce orada klinik olabileceğini e, görmüş oldum ama burada da iki masamıza bir şey veremedik efendim. Kestel de Bursa'nın ilçesi diye biliyorum. Arif bildiği yerden gitti.
Evet, Bursalı olduğum için birden o geldi aklıma.
<laughs> Güzel oldu. Şimdi bu etaptaki son altı harfi lingo kelime geliyor. Arif seninle başlayacağız. Buyursunlar. S ile başlar.
Saygın. S A Y G I N.
Deneyelim. Oo. Yekta.
Sanmak S A N M A K.
Gelsin sanmak. Arif.
Saniye. S A N I Y E. Birden fazla söyledim diye düşündüm.
Olabilir mi saniye? Neden olmasın? Ne diye düşündün Arif?
Sanki fazla söyledim gibi geldi birden.
Ha harf. Fazla harfli gibi mi geldi?
Evet, böyle Y'yi uzattım ya.
Vallahi güzel de bir deneme oldu. Tebrik ediyorum. bin iki yüz lira daha eklemiş olduk. Ve bu çok kritikti Arif.
Çünkü şöyle bir kasalara bakıyorum. on yedi bin üç yüz elli liraya çıktık. on iki bin altı yüz elli liradayız. Yani yakalasak bile bizi finale taşımayacak ama yine de yakalayıp iyi bir yerde bitirdik diyebilirsiniz. Çok güzel bir kasayla finale devam edebilirsiniz.
İnşallah.
Zaten garantiledik efendim. Şimdi Arif ve Yekta için üçüncü etabın on bir harfli ortak puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. İçine kurt düşmek. Ş ile başlar.
Şüphelenmek.
Şüphelenmek midir? Neden olmasın? Bu cevapla birlikte iki bin lira daha ekleyerek on dokuz bin üç yüz elli liralık bir kasayla Özge ve Arif bugünün finalistleri oldular. Tebrik ediyoruz. Şimdi Özge seni de hemen masaya alayım. Şirin lütfen seni de masaya alayım. Arkadaşlar tebrikler. Finalde beraberiz, değerlendireceğiz. Öncelikle Yekta bence çok şık bir harekettir. Çünkü efendim Yekta hızlıca geri çekildi. Ayrıca Arif şöyle de bir şansın oldu. O son kelimeyi bilmesen şeye çıktığı anda Yekta'da vardı.
Ben bulamazdım.
Çünkü onu gördüm. Bu da güzel bir kısmet oldu aynı zamanda. Tebrik ediyorum. Ayrıca teşekkür ederim Yekta. Bence hakikaten çok şık bir harekettir.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceğiz buyursunlar.
Ee, çok eğlendik. Amacımız zaten eğlenmekti. Ee, çok da güzel bir yarışma oldu bence. Ee, başarılar diliyorum arkadaşlara da.
Teşekkürler.
Bence de güzel bir yarışma oldu.
Ee, bu şekilde.
Son saniyeye kadar da sürdü heyecanı.
Evet, kesinlikle güzeldi.
Güzel de oldu. Yekta neler söyleyeceğiz?
Arkadaşlara başarılar diliyorum. Umarım e, büyük ödül alırlar. E, çok teşekkür ederiz sizlere, herkese. E, çok keyifli burada vakit geçirdik. E, umarım başka zaman tekrar e, katılırız.
Yollarımız kesişti.
İnşallah katılırız, inşallah karşılaşırız. Vallahi ben de çok keyifli zaman geçirdim. Çok da güzel gitti yarışma. O yüzden iyi ki geldiniz. Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sizlere böyle artık çalışırken bizi hatırlayacağınız böyle tatlı kupalarımız olacak. Seyrederken bundan sonra da Şirin lütfen bizi hatırlayın.
<laughs> Hatırla, unutmam asla.
<laughs> Efendim harika oldu. Gerçekten teşekkürler. Efendim Şirin ve Yekta'ya kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın derken bizler Özge ve Arif'le birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.